Baştan. Deniz Ada. Ne yapıyorsun?
İyi ya. Ben orada bir tane kedi gördüm.
Okuldan mı geliyorsun? Ne aldın?
Pamuk şeker. Büyütersin.
Bana bakar mısın? Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Okulda bugün neler yaptınız kızım?
Ahtapot.
Ahtapot. Güzel yapabildin mi?
Evet. Ama öğretmenim bana yardım etti. Yapamadım.
Deniz Ada.
Efendim?
Ben seni yerim. Başka neler yaptınız?
Ben yaptım. Bir ahtapot.
Hı.
Sadece bugün ahtapot yaptık. Bir de uyudum, bir de uyandım.
Uyudun mu okulda?
Bir de öğretmenim ahtapotu mor ve pembe yapmış. Bir de onun hepsini mavi yapmış ahtapotu. Sonra da çok az mor ve pembe yapmış çok az. Onu yapıştırmış birbirine.
Öyle mi?
Öyle sonra rengarenk oldu.
Rengarenk mi oldu?
Evet. Rengarenk.
Deniz Ada.
Efendim.
Ellerim Tombik şarkısını söylesene.
Ellerim tombik tombik, saçlarım birbirinde.
Öyle değil ki. Sevilmez, güzelliğin görünmez.
Benim görünmez, saçlarım
Hele dişler, hele dişler.
hele dişler, uzamasın tırnaklar, bozuk senin kalemi. Kuvada içme, orası olur. Doktor geliyor sana, yine yapar popona. Ay ay diye bağırma, annemi sarma.
<laughs> Koşup da anneyi çağırma.
Doktor geliyor sana, yine yapar popona.
Bana bak bana. Hadi bay bay.
Bye bye. Mutlu yıllar.
<laughs> Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Hadi aç kapıyı.
Çok eğlenceli bugün.
Evet. Huu, yarın tatil.
Evet. Yarın bale var.
Bale var evet. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.